Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar evlenince eşin size çay koyuyor ya böyle. Böyle bir şey, müthiş bir şey ya. Neyse, bugün soru cevap videosu yapalım. Bir kısaca birkaç tane beni ilgilendiren soru var. Ki Allah'la bir video çekmeye niyetlendiydik de denk gelemiyoruz. Yani bazen o denk gelemiyor, bazen ben denk gelemiyorum. Hayat koşturmaca. Biliyorum ki Anullah'ın hayranları çok. Bu aralar çok istek var ama senseniz denk gelmiyor gençler. Neyse şimdi. Nerede bu? Dur lan, bir de şöyle bir şey yapalım. Evet. Eskiden böyle şey yapardık ya. Nedir onun adı? Kanal jeneriği ıvır zıvır daha çok bayağı bir uğraşıyordum da. Şimdi en üstten bir arkadaş sıradan gideyim de çok şey de yok. Oğlum aha sivrisinek. Neyse hala geçmedi sivrisineklerim neyse. Bir arkadaşımız şey demiş, bu <laughs> Advance War videoları da valla çileden çıkarttı, artık izlenmiyor herhalde çok da neyse. İyi günler, ben Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesinden Esma, size DM'den de mesaj atmıştım. Valla DM'yi MM'yi falan hiç kullanmıyoruz. Hiçbir yere bakamıyorum gerçekten. Neyse, genç yeryüzü doktorları olarak sizden alt dönemlerimizde tavsiye niteliğinde bir online sohbet talep ediyoruz. Kabul ederseniz çok mutlu oluruz. Bir ara bakalım Kanullah'la falan konuşalım. Denk gelelim bir şekilde yani. Böyle işler yapmak istiyorum aslında da. Kanullah'la da bir denk gelmek lazım. Bir bakalım. Neyse. Aklımda diyeyim. Kanullah da görür muhtemelen. O da bakıyor yorumlara falan. Şimdi şu soruyu cevaplayacağım bir. Bir arkadaşımız geçen mikrobiyoloji şeyine yazı yazmış, soru sormuş. 4 gün önce. Zaman ne çabuk geçiyor. Hocam selamlarımı ve saygılarımı sunarım. Teşekkürler. Aldım puan nedeniyle ancak çok periferde mikrobiyoloji tutturma ihtimalim var. Bir seçenek olarak da merkezi bir yerde başka temel branşlar, halk sağlığı, farma, fizyo yazabilirim ve şehir değiştirme konusunda da bir korkum var. Mikrobiyolojide periferde olmak veya TUS'la giren ilk asistan olmak sorun olur mu? Ya şimdi şöyle, ben bu kanalda mikrobiyoloji tanıtım videolarında şunu demişimdir muhtemelen. Mikrobiyoloji açıkçası her yerde, herhangi bir yerde okunup öğrenilebilecek bir şey. Şöyle ki %100 illaki böyle cerrahi bir branş gibi bir şeyler öğrenmeniz gerekmiyor. Temel bir mikrobiyoloji nosyonu öğrenin. Kalan her şey kitaplardan öğrenilebilir okunarak diye demiştim bu kanalda. Yani gideceğiniz yer neresi bilmiyorum. İsim vermediği için teşekkür ediyorum arkadaşa ama yani bir iki tane böyle eli yüzü düzgün, kafası çalışan, temel böyle mikrobiyoloji, bakteriyoloji nosyonunu öğretebilecek gibi duran bir insan evladı varsa Yazılıp geçilebilir. Nihayetinde mikrobiyoloji herkes EUCAST kriterlerine tabi. Amerika'da, Kanada'da bilmem nerede takılıyorsan CLSI'ya tabi. Yani bakteriler 100 yıldır, 1000 yıldır, 10 bin, 100 bin yıldır aynı bakteri, aynı E. coli, aynı metabolizma, cihazlar her yerde aynı. Abbott, Siemens, ıvır zıvır. Yani Almanya'da da aynı, Kolombiya'da da aynı, Türkiye'de de aynı, Amerika'da da aynı. Mikrobiyoloji adına hiçbir şey hiçbir yerde değişmiyor çok büyük oranda. O yüzden herhangi bir yerde mikrobiyoloji yazılabilir. Perifer vesaire olsa da yani, ama dediğim gibi sadece böyle bir mikrobiyoloji nosyonunu bir miktar verebilecek bir insan olsun. Bu nosyon dediğimde nedir? İşte yani ya atıyorum temel böyle işte bakterileri tanımlamadaki manuel yöntemler olsun ya da böyle yani işin biraz ABC'si gibi çok böyle basit şeyler belki ama ya da ne bileyim işte dünya gözüyle mesela bir 3-5 kere PCR yapmış olsan asistanlıkta yeter. Ha, tabii ki sonrasında şu anda bütün Türkiye'de, dünyada her yerde PCR değerlendirecek, yapacak uzman ihtiyacı peydah oldu. Herkes tecrübe kazandı, şey yaptı ama yani işin bir temelini öğrenmek yetiyor çoğu zaman. Onu öğretecek bir yerse kalan her şey ister perifermiş, santralmiş, bilmem neymiş, köklü üniversiteymiş, köksüz üniversiteymiş, ilk defa öğrenci alan yermiş. Bir şeye ben fark ettim, pek fark edeceğini düşünmüyorum. Çünkü ya bakteri bu yani. Hiçbir yerde değişmiyor ve metotlar her yerde standart. Yani böyle bir cerrahi branş olsa diyeceğim ki neyse olayı anladınız işte. Yani böyle onda ameliyat yapman gerekiyor. Dahili bir branş olsa bol miktarda çeşitli hasta görmen gerekiyor. Ama mikrobiyolojide de çeşit var. Çeşit işi önemli mi? Önemli tabii ama ne kadar önemli? Ya mantar vesaire falan. Şimdi 100 bin milyon çeşit mantar var. Mikolojinin hocasının anca spesifik bildiği ya da TUS'ta böyle numunelik sorulan sorular var. Bazen geliyor gidiyor ama ya mikrobiyoloji uzmanı olarak mesela meslek hayatımda benim işime aşırı yarıyor mu? Yaramıyor. Yani öyle bir şeyle çok cins bir şeyle karşılaşmıyoruz. Karşılaşsak zaten o zaman illaki çevre üniversitelerden bir yerden falan bir destek alıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Yani ya da ne bileyim ya çoğu zaman işin olmuyor. Ya da işte parazitler mesela belki bir sürü parazit var, yüzlerce parazit var ama piyasası olan 3-5 tanesini, 10 tanesini dünya gözüyle gördün mü? Biraz böyle bir 3-5 kere gördün mü? Bir şekilde şey yapıyor. Ayrıca yani şeyin mikrobiyolojinin uzmanlık dernekleri Klimut ve TMC akademik olarak mikrobiyoloji bilgisi adına, öğretme adına çok iyi dernekler. O konuda bakın gerçekten hakkını yemem ama neyse dediğim gibi şey konularında özlük hakları, ıvırı zıvırı, mikrobiyolojinin haysiyeti, geldiği yer gideceği yer bu konularda çok zayıf. Neyse geçelim bunu. Arkadaşımızın sorusunun devabı. Bir de enfeksiyon önerenler de var. Mikrobiyoloji ve enfeksiyon arasında bir seçim yapacak olsanız ne düşünürdünüz? Yani Bu sorunun cevabı benim kafamda zımzır net. Niye? Ben klinikten kaçtım. Klinik milinik uğraşmak istemem bir insan olarak doktorlukla, aktif klinisyenlikle işim bitti dedim ve mikrobiyolojiyi tercih ettim. Yani bu tamamen kişinin kendisine kalmış bir şey. Ben hastayla mastayla bilmem kimle uğraşmayayım diyorsanız mikrobiyoloji yazacaksınız. Enfeksiyon 5 yıllık asistanlığı var. Mikrobiyolojide teoride öğreniyorlar. Ne kadar öğreniyorlar, ne yapıyorlar, neyse orası beni ilgilendirmiyor. 5 yılın sonunda diploma alıyorsunuz enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak ve enfeksiyon uzmanı sıfatıyla serviste, poliklinikte, ıvır zıvır yerlerde ve laboratuvarlarda da çalışabiliyorsunuz. O yönden çok şahane bir şey. Mikrobiyolojinin handikapını defalarca ben bu kanalda da söylemişimdir. Şey mevzusu. Özelde çalışma imkanının bu enfeksiyon hastalıklarının diploma sahibi olması mevzusu yüzünden biraz kıt olduğunu, kesat olduğunu, o yüzden biyokimyayı, temel bilim tercih edeceklerin biyokimyayı seçmesinin bir tık daha avantajlı olabileceğini bu kanalda defaatle söyledim. Onun dışında arkadaşımızın sorusunun son kısmında genel olarak branş seçiminde tecrübeli bir abimiz olarak nasıl bir düşünce sisteminin doğru olduğunu düşünüyorsunuz? Yani bakın ben bu konuda tecrübeli bir insan değilim. Aslında teknik olarak bakıyorsanız cidden malın önde gideni bir insanım. Niye? Çünkü iki kere hatalı tercih yapmış bir insanım kariyer hayatımda. Neye göre? Kendime göre. Yani nasıl bir düşünce sistemi en önemli olan şey biliyor musunuz? Ya en önemli olan tek düşünce sistemi şu: bölümü kendinize göre, yani kendinizi çok iyi tanımanız lazım. Hayattan beklentilerinizi çok iyi netleştirip onların önceliğini vesairesini kendinize göre güzelce rasyonelize edip sıralayıp o rasyonele en iyi şekilde hitap eden bölümü şey yapmanız lazım, seçmeniz lazım. Yani böyle ne bileyim işte okuması, etmesi, araştırması çok olan bir bölümdür mesela. Ya senin kafa pek böyle öyle çalışmıyordur ya da ne bileyim tus mus bilmem ne yılmışsındır artık, böyle lanet olsun ya bir sayfa kitap okumayayım diyecek hale gelmiştir. Şimdi öyle bir adamsan mesela okuması, etmesi, öğrenmesi çok olan bir bölüm sana zulüm gibi gelir. Tamam mı? Ne yapacaksın? Ne bileyim mesela böyle ya şimdi neyse <laughs> bölüm ismi de vermeyelim. Şimdi herkes kendine göre rencide olacak. Bizim bölümde okuma gerektiriyor. Öbürü bilmem ne diyecek. Öbürü başka bir şey diyecek de. Ya da böyle ne bileyim işte benim mesela en büyük, bu kanalda defaatle demişimdir, hatam nedir? Özümde mesela hasta görmek pek istemeyen, klinisyenlik denilen şeyden çok hoşlanmayan bir insan olarak iki kez klinik bölüm yazdım. Çocuk hastalıkları ve psikiyatri. Nasıl yazdım? İşte atıyorum fiziksel rahatlık. Ya önce mesela toplum baskısı ya da ne bileyim işte böyle saygın, önemli ya da işte böyle hakiki doktorluk bir branş, çocuk doktorluğunu yazdım mesela. Sonra daha az hakiki psikiyatri yazdım. Biraz daha fiziksel rahat falan ama ya neyse nihayetinde Benim kendimi anlayıp tanımadığım nokta neydi hatalı tercihlerimde? Ya bu adamın en büyük hayattaki önceliği ya da meslek hayatından beklentisi kafa rahatlığı, zihin rahatlığı. Ha bunlar klinik branşlarda temel branşlara göre çok daha az. Yani şimdi eğri oturup doğru konuşalım. İlla ki hepsinin şeysi vardır. Azı çoğu, daha rahat, daha rahatsız falan filan. Ama yani hiçbir klinik bölüm temel bölümlerle kafa rahatlığı açısından kıyas kabul etmez. Ha benim kişilik yapıma göre en uygunu mikrobiyolojiymiş ya da neyse işte mikrobiyoloji olmasa biyokimya, temel bilim başka bir şey. Ama bu başka bir insana göre başka bir şeydir. Yani arkadaş böyle ne bileyim ya dediğim gibi talebe göre şeye göre bu birazcık sizin hayattan aradığınız, beklediğiniz şeylere göre. Diyelim ve arkadaşımızın sorusunu kapatalım. Bilmiyorum, inşallah ayrıntılı, faydalı olacak bir şey olmuştur. Soru cevap olmuştur. Bir arkadaşımızın daha sorusu var orada. Geçerken ona da bir bakalım. Ha, bu bizim Unutulmuş Diyarlar serisini tanıtmıştık orada. Hocam ben serinin 7. kitabında kaldım, daha doğrusu ulaştım. Devam etmeli miyim emin değilim. 4. kitabı bile hala bulamadım. Bir yıl falan oldu, internetten okumak zorunda kaldım. Yani aynı tempo ve güzellikte gidiyor mu? Uğraşlarıma değer mi? Teşekkürler. Ben burada üst tarafta hazırlamıştım da arkadaş. Şu kayıp rıhtımda okuma sırası vardı. Unutulmuş Diyarlar. Şimdi 1, 2, 3 Anayurt Sürgün Göç. 4, 5, 6 aslında yazarın ilk yazdığı kitaplar. Sonra bu 1, 2, 3 Anayurt Sürgün Göç'ü yazıyor. Ya, Kristal Parçası serinin ilk kitabı. Yani Anayurt Sürgün Göç'ün tabii muhteşemliğinden, şaheserliğinden sonra Kristal Parçası biraz belki bir tık yavan gibi gelebilir. Ama her türlü Robert Anthony Salvatore üst düzey bir yazar. Yani gerçekten kitapları yağ gibi akıyor ve bildiğim kadarıyla İthaki Yayınları şeyleri şu güncelde 4, 5, 6 falan da basmış olması lazım. İnternette birazcık böyle arayıp tarayıp ya da işte ne bileyim nadir kitapta falan da bazen uygun fiyatlı ikinci el falan denk gelebiliyor. Yani aramaya taramaya bulmaya değer mi? Değer. Gerçekten Miras, Yıldızsız Gece, Karanlığın Kuşatması, yani buralar hakikaten, yani ben de okumayalı çok oldu. Belki ne bileyim baştan tekrar bir tur başa dönüp seriyi baştan okusam daha iyi olacak belki ama yani şimdi <laughs> eşim arkadan böyle nasıl yapıyor, yap bakayım bir daha canım. Nah okursun mu diyor. Ne diyorsun böyle daha önce eşim ya arkadaşlar işte bak eşim mesela diyor ki şu an kendi şeyde lan diyor önce sen git kitaplıktaki başka bir sürü okumadığın kitabı oku da sonra onlara geri dön diyorsun değil mi? Evet, kafa sallıyor öyle. Neyse ama öyle bak gerçekten keşke sen okusan canım. O kadar güzel kitaplar ki bak Robert Anthony Salvatore çok muhteşem bir yazardır. Bu kanalda tekrar tekrar demiştim aslında. Bir gün kafası çalışan bir yönetmen, yapımcı ulan diyecek burada bir altın madeni yatıyor. Bunun dizisini çekelim, parayı vuracak. Kıracak çünkü gerçekten çok güzel. Aşk var, savaş var, büyü var, her şey var. Game of Thrones'u sıçıp batırıp yapamadığı ne varsa hepsinin 10 kat 100 kat daha güzeli var. Neyse.
Konudan saptık. Yani temin etmeye, okumaya değer bir serim kesinlikle. Yani bu kaçırılmaması gereken bir şey. Ben nereye kadar geldim? Şu Kılıçlar Denizi'ni falan da okudum. Bin Ork buralara geldik mi? Avcının serisi falan. Şu Avcının serisine gelemedim. Kristal'in Hizmetkarı'nı okumuştum en son. Kılıçlar Denizi'nde yarım mı bıraktım? Bunu okudum bitti mi bilmiyorum ama ben şuralarda bir yerde kaldım. Bin Ork, Yalnız Drov, iki Kılıç. Ha bu da niye orada kaldım? Şu iki kılıç serisi sağ olsun kara borsada yok yani, piyasada yok. Yani böyle bir kitap elimde olmayınca okuma şevkim de bir tık böyle elimden gidiyor. Diyorum ki lan şimdi atıyorum şurada şeyi okusam, Bin Ork'la Yalnız Drov'u okusam sonra sap gibi kalacağım ortada. İki kılıç kitabı elimde yok. Ne yapacağım? Mal gibi kalacağım. O biraz düşününce üzücü. Tabii birazcık da şey oldu. Bu aralar başka seri kitaplara da kaydım. Şey falan okuyorum. Asimov'a başladım. Çok dayı gerçekten çok güzel kurgulamış böyle bu şey Galaktik İmparatorluk serisinden başladım. Sonsuzluğun sonu falan var. Onu okudum. Çok bayağı hakikaten 1950'li yıllarda yazılmış, yayınlanmış kitaplar olmasına rağmen yani bilim kurgu hastası bir insan olarak pek çok böyle güncel ya da işte eski güncel diyelim, yakın zamanlı Star Trek, ıvır zıvır, Star Wars, artık milyonlarca bilim kurgu filmindeki pek çok teknolojik şeyin öngörülüp yazıldığı şeyler gerçekten şahane. Neyse konudan zır zır sapıyoruz ya. Kafa ütüledik de. Yani bu arada şu yani şey çok büyük arkadaşlar. Unutulmuş Diyarlar serisi gerçekten çok büyük. Robert Anton Salvatore'un yazdığı şu kitaplar hakikaten şahane. Yani ilerisinde öyle olduğunu umuyorum, düşünüyorum. Dayı hala yazmaya devam ediyor. Şu arada başka seriler var. Avatar üçlemesi falan. Bunu okumuştum. Elimde yok ama kitabı. Bu biraz yavan gelmiş tabii Robert Anton Salvatore'dan sonra. Sonra tabii yancı yazarlar, başka yazarların bu kara elflere dair başka şeyleri var. Şöyle bir üçleme. Bunu da ilk kitabını bir yarım yamalak okumuştum ama ya kafayı verip okumak gerekiyor işte. Çok böyle yarım yamalak okunmuyor. Örümcek Kraliçenin Savaşları serisi var, 6 kitaplık. Bu da var. Elimde okumadım. Yani Elminster bir aralar bayağı meşhur, çok şey vardı böyle. Eskiden bu fantastik kitaplar, kurt, köpek, vampir, ıvır zıvır bilmem ne. Piyasada bir şey yoktu arkadaşlar. Ejderha mızrağı vardı. Yani şey vardı. Ne vardı? Bir de bu unutulmuş diyarlar falan bir aralar çok popülerdi. Sonra tabii yani güncel trend yeni nesille başka başka yerlere kaydı ama ya arkadaşlar güzel olan bir şeyi başka başka yapımlarla örtemezsiniz. Ya Metallica kraldır mesela, müzik dünyasının ağasıdır yani. O adamlar ölüp gidene kadar daha iyi bir adam gelmeyecek, tamam mı? Ha ya da ya arkadaş Tolkien dayı vakti zamanında işte Yüzüklerin Efendisi ıvır zıvır, tamam mı? Hobbit, Mobbit bunları yazarak fantastik dünyanın kapısını açmıştır. Doğru. Tamam, eyvallah. Tolkien'in yeri ayrı.
Ama ya arkadaş boynuz kulağa geçiyor bazen. Robert Anthony Salvatore bu adam arkadaşlar. Yani fantastik edebiyatta, fantastik evrende Unutulmuş Diyarlar evreni çok geniş. Çok farklı yazarların çok farklı yerlerden o evreni ele alıp yazdığı kitaplar var ama unutulmuş diyarları unutulmaz diyarlar yapan diyelim belki adam Robert Anthony Salvatore'dur. Gerçekten dediğim gibi şu iddiamın arkasındayım. Bir gün birisi, bir yapımcı, bir yönetmen elden geçirecek, tamam mı? Bu Drizzt Do'Urden efsanesini elden geçirecek, baştan alacak, güzel güzel dizisini yapacak, parasını cukkasını kazanacak, tamam mı? Dünyada da meşhur olacak, namını yapacak. O derece güzel yapımlar, mutlaka okunması gereken yapımlar diye düşünüyorum. Neyse. Ops, bu arada arkadaşımızın biri daha yorum yapmış. Bunu da daha yeni görüyorum. Blas nasıl okunuyor lan bu? Blasphemous diye bir oyun var. Belki hoşuna gider, araştıralım bakalım. Neyse ya, burada kapatalım arkadaşlar. Çok konuştuk. Çayımız soğudu ya. Değil mi canım? Çayımız soğudu. Eşimiz kızmaya başlayacak şimdi. Çakacak. Ne? Ben video çekerken eğleniyorum mu? Niye? Eğlenmiyormuş. Niye ya? Diyorum gel sen de gel. Bana fikirler veriyor şimdi. Diyor ki şunun podcast'ini yapın. Diyorum sen yap ya. Ben niye yapayım? Ya da benim zaten kafamda bir sürü uğraşacak şeyim var. Değil mi canım? Ha? <laughs> Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.